Merhaba arkadaşlar, ben gayrimenkul danışmanınız Caner Türkoğlu. Bugün Didim Akbük Mahallesi'nde Turkuaz Evleri sitesindeyiz arkadaşlar. Sitemiz komple 3+1 açık mutfaklı villalardan oluşmakta. Toplam 40 tane bitişik nizamdan oluşan villa arkadaşlar. Yani toplamda 80 tane konuta denk geliyor. Şöyle bir gösterelim manzarayı komple. Akbük'ün, Bozbük, Sapla'da bütün her yerin manzarasına sahip. Şöyle bir çevreyi komple gösterelim. Daha sonradan villamıza doğru giriş yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Fevzi Paşa'dan Didim'in içine varana kadar bütün her yerin manzarasına sahip bir villa. Villamız ön cepheye bakıyor. Aynı zamanda hem havuz hem de denizin manzarasına hakim. Şöyle gelelim. Görmüş olduğunuz gibi istinat duvarlarımız falan mevcut. Gayet güzel bir site. Konum olarak biraz yukarıda. Bu yüzden sebep de zaten Akbük'ün ve çevredeki bütün her yerin manzarasına sahip bir villa arkadaşlar. Gelmiş olduğumuzda bütün villalara giden ana yol burası arkadaşlar. Yürüyüş yolu bu şekilde geliyoruz. Bahçe alanları ortak bırakılmış ama isterseniz siz burayı ortadan ikiye bölüp çimçitle bölebilirsiniz. Böyle bir imkanınız var. Böldüğünüz zaman da mahremiyet açısından çok güzel bir yer olur. Önünüz komple manzaraya hakim. Buraya masa sandalyenizi koyarsınız. Gayet güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Villamızdan içeriye girdiğimizde bizi kullanışlı bir koridor alanı karşılıyor. Sağ tarafımızda arka cepheye bakan bir tane yatak odası. Şöyle geç istersen sen Nihat. Ben kapıyı kapatayım. İçeride rüzgar esiyor çünkü. Kullanışlı. Alt katta bir odamızın olması en büyük avantajlardan bir tanesi. Hastalık oluyor, sağlıklı oluyor. Alt katlarda bir oda olması özellikle de yaşlı vatandaşlarımız için çok güzel bir avantajımız. Burada da merdiven altına denk gelen bir tane lavabo alanı. Aynı zamanda arka tarafa doğru da depolama alanı mevcut arkadaşlar. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi koyabilirsiniz. Şöyle salon alanına doğru gelelim. Salon alanı yaklaşık olarak 17-18 metre, 20 metrekareye yakın bir kullanım alanı mevcut. Ön cepheye bakıyor. İçeriye koltuğa oturduğunuzda bile Akbük'ün deniz manzarasına sahipsiniz. Ön cepheye bakan bir veranda alanı mevcut. Sitemizin komple genel görüntüsü dıştan bakıldığında gri beyaz süslemeler mevcut arkadaşlar. Bir tane palmiye ağacımız mevcut. Dış cephemiz komple elektrikli panjur sistemine sahip. Şuraya geldiğimizde kullanışlı bir bahçe alanı. Şu kısma bir barbekü koyarsanız akşamleyin gün batımına çok güzel bir manzaraya sahip olarak yemek yiyebilirsiniz. İsterseniz de bu kısmı komple cam balkonla kapatıp salonun iç kısmını alma avantajınız var. O zaman ne olur? Çok daha büyük bir yer olur. Salon daha da kullanışlı bir hale gelmiş olur. İsterseniz de kış bahçesi haline getirip verandayla kapatıp cam balkonuna çevirip kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru ilerleyelim.
Bu arada fiyatımız Akbük'teki daire fiyatlarına, Didim'deki daire fiyatlarına eşdeğer bir fiyat arkadaşlar. Merdivenlerden çıktığımızda hemen karşı tarafa duvara çok güzel bir duvar işçiliği yapılmış. 3 boyutlu şekilde kabartmalı bir işçilik olmuş. Duvar kağıdı falan değil arkadaşlar. Fiyatımız 5.675.000 TL. Pazarlık cüzi miktarda var arkadaşlar. Burası da üst katın koridor alanına gelen ortak kullanım balkon alanı. Sigara balkonu diyebiliriz. Çamaşır asmanız için avantajlı bir. Görmüş olduğunuz gibi zaten balkondan bile deniz görüyor. Yani maalesef birçok yerde deniz manzarasına sahip değilsiniz. Yani bir de fiyat olarak çok uygun. Yani 3+1, 2+1 daire fiyatlarına denk geliyor. Biz bu bölgede 2+1 eşyalı daireleri 5 küsürlere satıyoruz. Ama bu villa villa olarak düşünün. Müstakil bir yaşam alanına sahip. Sonuç itibariyle 5.675.000 lira arkadaşlar. Burası da ortak kullanım banyo WC alanı. Hemen buraya geldiğimizde de biraz önce öbür odayı tanıtmıştık. Şimdi de burası biraz daha geniş kullanışlı. Ebeveyn odası olarak çok da güzel bir oda. Komple havuz ve deniz manzarasına sahip. Şöyle gösterelim. Yaklaşık olarak 10-12 metrekare parkelerimiz mevcut. Duvarlarımız falan komple boyalı. LED tavan aydınlatmaları, spot aydınlatmalar mevcut. Hemen şöyle bir Fransız balkon detayı bırakılmış. CNC kesim, demir korkuluklarımız mevcut arkadaşlar. Akbük'ün bütün doğa manzarasına sahip bir konum. Gayet güzel. Zaten Akbük'ün en önemli ve Akbük'ün en tercih edilen özelliklerinden bir tanesi doğa ve deniz manzarasına sahip olması arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi komple yapılaşmanın içindeyiz. Havuzlu ve güvenlikli site. Şu anda sitede yaklaşık olarak 5-6 tane konut şu anda aktif şekilde kullanılıyor. Sitenin aynı zamanda bekçiye ait, sitedeki görevliye ait bir tane yaşam alanımız mevcut. Arkadaşlar biraz önce bir depolama alanı sorunu yaşadık. O yüzden tekrardan başladık. Yani sitede yaz kış oturma elverişli bir site. Şöyle çevreyi bir daha gösterelim. Kısa da bir özet geçelim. Villamız 40 tane dubleks meskenden oluşan bir sitede. Toplamda 80 tane 3+1 kendine ait bahçe alanlarından oluşan villalar var arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, 40 tane bitişik nizamdan oluşan dubleks, yani toplamda 80 tane konut var arkadaşlar burada. Her biri 3+1 açık mutfaklı kendine ait bahçe alanlarından oluşmakta. Aynı zamanda havuzları mevcut. Yalnız ortak havuz, onun bilgisini vereyim. Ve hepsi aynı zamanda Akbük'ün deniz manzarasına sahip.
Aklımıza gelenler şimdilik bunlar. Aidat soracak olursanız şu an herhangi bir aidat söz konusu değil. Çünkü site içerisinde herhangi bir yönetim kurulmadı. Bu sebepten dolayı aidat yok. Ama yönetim kurulur, aidat ona göre belirlenir. Onun bilgisini de verelim arkadaşlar. Detaylı bilgi için 507 445 78 77 numaralı telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.